Hepiniz hoş geldiniz. Bugün M M iki oynuyoruz ama gerçeğini oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi gerçek avatarım arkadaşlar. Ve bakın burada benim max olan arkadaşlar, gerçekte ben bunları almadım, arkadaşlarım verdi. Eskiden vermişlerdi, hala kalmış arkadaşlar. Hangi oyun ben de bilmiyorum. Yes! Yes, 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 yes. Ama ben şeyi öldüremem ki. Gel lan, korkmuyorum. Kapatmışsın ki oğlum. Anasını gözü işte. Kaçma. <laughs> Gelin lan, korkmuyorum. Bakayım altta. Altta mı diye. Altta mı diye. <laughs> Hop, merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar sizin arkadaşınızı geberttim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun kanki. Hadi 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 geber abla, geber işte ya. Niye beni zorluyorsun ya? Niye zorluyorsun lan beni? O canım ateşi. Hem buradan birileri geçmiş kanka. Asel gelsene Asel. Geberteyim seni Asel. <laughs> Lan o Slender miydi? Gel lan, korkmuyorum. Oy! <laughs> Bacak açtın abla. Buradan böyle gideyim hele. Altta birileri var mı? <laughs> Varsa geberteyim. <laughs> Hadi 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 geldim. Geldim lan. Korkmayın lan ben. Korkmayın. Altta birileri var. Altta birileri var. Ya sen nasıl burada? Nerede lan burada? Nerede lan bu? Yok ya. Arkadaşlar şey var ya. Nerede? Nerede lan bu? Bu yedi yirmi dört saat böyle. Gel lan, korkmuyorum. Şöyle topla. Topla. Arkadaş hileci var da onu şey gebertmeye çalışıyorum.
Şuraya şuraya at. Nerede ki? Şuralara orada olabilir. Bir yerde biri var. Hileci damda. Niye hileci bizde? Hileci niye hile yapıyor? Ya öf, niye kırk tane mi toplamışım? Şimdi işimiz daha da zorlaştı. Arkadaş hileci altta da arkadaşlar, onu diyorum ben. Bakın şöyle bir bakayım. Bakamıyorum hop. Şöyle bir bakayım. Yok bakamıyorum ya. Abi, abi altta arkadaşlar. Şey var. Haç e, hileci var. Lan! Lan! Yapamıyorlar. En sevdiğim yer çıktı ve kulaklığı. Hadi gel gidelim. <laughs> Şu anda şey yapamıyorum. Çünkü arkadaşlar bakın bende o yok. Yok çünkü bende. Aha geliyor. Aha katil bu kes. Kesinlikle bu. Gelme lan. Böyle şart diye vurarım. Bunu da arkadaş arkadaşlarım verdi. Arkadaşım bak. Bir tane bu bütün şeyleri sadece bir tane arkadaşım verdi. O da Mernaz. Aga be. Hem de sınıf arkadaşım. Arkadaşlar çok özlemişim ya. Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Hocanızı ve, ve arkadaşlarınızı çok özlediyseniz valla ben okulların açılmasını istemiyorum ama görmek de istiyorum kankalarımı. Esilay vardı. O orduya gitti. Kaç yıldır izini görmüyorum. Kaç yıldır değil, kaç aydır kanka. Aha biri var orada. Ya hacker var, hacker var. Bana ne? Bunu şey yapacağım arkadaşlar. Ee, ne yapacağım? Bunu e, report edeceğim. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Şimdi abla dondurma soğuk soğuk. O. Hadi abla oyun oynayalım işte. Gırıt gırıt. Bindi bunu içeyim. A, dondurma mı var sende ya? E katil kim? Ben de sahip değilim. Şerifsin de abla. Amonittin. Kötü oyun. Ben senin kötü oyununu bekle, ben sana göstereceğim. Ben bir katilim almadım.
Bir, bir şerifi almadım, bir de katil olmadım. Saloç. Kaç, kaç. Lan katil! Onu geli geli. One, two, three. I was eating. Ya üf, niye ikiye basıyorum? <laughs> Ya yeter, yeter ya. Aha bak, bu hile kullanıyor arkadaşlar. Ne konuşuyor ben anlamadım. Abla hile kullanma. Hile. Hileci seni. Ha. Ha. Ben oynatınca bu oynuyor lan. Oha. Uçsana. Oha arkadaşlar, oynatıyorum adamı. Şaka gibi. Hadi git. Ha. Abi çıkış da aşağı yukarı. Niye ben ikiye basıyorum ya? Aldım aldım işte ya. Gebertin daha şunu. Ya sabır ya sabır Allah'ım ya sabır ya sabır ya. Gözüm kamaştı. Hop. Gözüm yamuldu. Hop. Şimdi yine. Hop. Ben oyun oynuyorum. Oynayın. Oynayın siz. Oynayın, biz geberteceğiz. Abi hepsini bedavaya aldıysan bana da göstersene şu kulaklığı. Nasıl aldın? Bedava mı lan o? Aa Aselya bu. Bakın. Bedava bakın. doksan beş T L mi? T L diyorum, Robux mu? Satışa kapalı bak. Onun için doksan beş Robux harcadın o kulaklık için. E ne sandın yar? Sen sanki hileci hiç görmedin mi bu M M ikide? Çok hileci var. Arkadaşlar siz bana bir şey versenize. Bir koz ya. Ben bilmiyorum. Siz biliyorsunuz mu? Bende para yok. Para versiniz. Bana bir şey yok. Bende bir şey yok. Verseniz. Dondurma nasıl alıyorlar? O dondurma değil. Diğer dondurma. Nasıl beceriyorlar almayı? Tam da niye bin T L? bin T L diyorum, bin. Niye bin?
Niye bin abi? beş yüz olsa daha iyiydi. Ben bir şey açardım yani. Ben hiç burada bin hiç görmedim kendime. <laughs> Hop. Top. Ya bir konuşmayın, yedi yirmi dört saat sohbeti dolduruyorsunuz ama. Abartın yani. Abartın gerçekten. Oraya ben bir kere yüzden doksan dokuzdan fazla değil, doksan dokuzdan daha fazla kanka. üç yüzden da bir kere arkadaş burası bana şey geldi, üç yüz artı. Evet arkadaşlar, yemin ederim gelmişti kanka. Aynen kanka diyebilirsiniz ama gerçekten geldi. Yani söz söyledim. Aslında söylemiyorum, içimden söylüyorum. Tipi, tipi, tipe bak. Tipe bak, çok güzel. Abla sen makyaj mı yaptırdın? Bana da öğretsene. Ananı. Gel lan, korkmuyorum. Korkmuyorum. Korkmuyorum ki, korkmuyorum ki. Gel la, korkmuyorum. Korkmuyorum ki. Korkmuyorum. Korkarsam ben kendi Allah'tan korkarım. Nerede? Geberdi orada. Merhabalar iz. Ya iz yapmadan da ben niye niye bana bunu yaptırıyorsunuz? Bir tur daha oynayalım. Hayır. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. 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 Bence evet. Hayır deme ablam. yedi yirmi dört. Koyacağım böyle bak. Oteli seç. Seç. La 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 az YouTube le le. Az YouTube. Bana mı dedin? Girsin. Oh my god. Bro. Yes. Yeah. Hmm, yes, Michael Jordan. Hey George, sen, seni takip edeceğim. Seni geberteceğim. Hayır gelme lan. Gelme, gebertirim lan seni. Gelirsin Warriors. İmlecime sana doğru uzatıyorum. Gelene şart vurarım. Çünkü ben Assassino ben Assassino çıktım arkadaş. Şaka lan. Kim katil? Katil kim abla? Abla katil kim? Katil kim? Ananı. Buradakiler değilse içeridekilerden şüphelendim ben bile.
İçeridekilerden şüphelen. Nerede lan? Lan bu şey nerede? Katil. Gel lan, korkma lan bizden. Biz güçsüzüz. Ben şerifim ya, çok şanslısın ablam. Ben şerif olunca arkadaşlar çok kötü vuruyorum. O yüzden şanslısınız vurmakta. Aha. Ben bundan şüphelendim. Ananı. Ah, yok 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 yok. Ananı ya bir dur ya. Dur. Abla önümden çekil. Bir an sana vuruyorum. Sonra göreceksin. Ananı. Ananın. Ya otur işte aman. Gelme. Gelme. Gelirsen. Gelme. Ananı avradını. İşte. Geber. Arkadaşlar niye bu böyle? Heh. Heh, gel şimdi. Gel lan besle. Ananı. Ananın avradını. Ana gelme gelme. Ya nasıl? Ya ben bitiriyoruz. Tabii ben bunu gebertirsem daha geberecek bu. Bekle. Masum çıkarsam bitiriyoruz. Masum çıkmazsak bitirmiyoruz. Bu kadar. <laughs> Var ya onu bir sinirliyim. Oyundan çıkmam. Onu var ya öldürene kadar canımı çıkartırım bak. Ben ger- sahte M M ikilerde niye bu kadar güzel oynuyorum da böyle burada hiç güzel oynayamıyorum? Hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor lan bana? Evet, hadi masum çıkma. Puh! Geri. Neyse arkadaşlar biz bitirelim. Şurada gizli yere gidelim. Arkadaşlar burayı bilmiyorsunuz girmeyi. O zaman benim gibi yapacaksınız. Buraya geleceksiniz. Buradan buraya geçeceksiniz. Ve bu kadar arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik ve böyle videoların serisini devamını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.